Merhaba arkadaşlar, Biyoloji T V YouTube kanalında İnan Hoca ile birliktesiniz. Hoş geldiniz. Ee, sevgili gençler, özellikle bu yazılı dönemlerinde kanalımıza öğrenci girişleri ciddi oranda artıyor. Bazı yazılı dönemlerinde neredeyse bu yüz kata kadar yaklaşıyor. O nedenle bugün de e, çok sayıda yeni arkadaşımız Biyoloji T V ile ilk defa tanışıyor. E, ben de bu nedenle birkaç kısa bilgi vermek istiyorum kanalla ilgili. Sevgili arkadaşlar, birincisi kanalımızda kamplar var. Yani hem T Y T kampımız hem de A Y T kampımız kanalımızda mevcut. Aynı zamanda bu kamplarla ilgili P D F'lerimizi de yine ücretsiz bir şekilde indirip kullanabiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bunun dışında bir de günlük soru çözümlerimiz var. Kanalımıza abone olan arkadaşlarımıza yönelik her gün e, güzel sorular paylaşıyorum. Özellikle de Ö S Y M'nin son yirmi yılda sorduğu temel kazanımları içeren, e, bu kazanımları sorgulayan günlük sorularımız oluyor. E, bu iki hizmetimizden de faydalanmak için ne yapmanız lazım? Biyoloji T V'ye tabii ki abone olmanız lazım. Instagram adresi, adresimiz de biyoloji nokta T V sevgili arkadaşlar. Instagram'dan da takip ederseniz oradan da genellikle videolarımızla ilgili duyurularımızı e, yapıyoruz. Yani kanalla ilgili gelişmelerden haberdar olmak için Instagram adresimizi de takip etmeyi unutmayın diyorum. Ve hazırsanız yazılı örneğimizi çözmeye başlıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, birinci sorumuz sinir sisteminin yapı, görev ve işleyişini açıklar kazanımı ile ilgili. Sinapslarda impuls iletimi sırasında meydana gelen olayların gerçekleşme sırasını soruyoruz arkadaşlar. Şimdi nörotransmitter maddeler önce salgılanıyor değil mi sinaptik boşluğa? Bakın burada e, bir de nörotransmitter maddelerin postsinaptik yani ikinci nöronun zarındaki reseptörlere bağlanması var. Ama bundan evvel ne olması lazım arkadaşlar? Sinaptik yumrudan sinaps bölgesine eksositozda nörotransmitter maddeler salgılanacak. Yani önce ikinci olayla salgılanma oluyor sinaptik yumrudan. Daha sonra nörotransmitter maddeler sinaptik bölgede difüzyonla, eksositozla salgılandıktan sonra difüzyonla yayılıyor ve nereye ulaşıyor? Postsinaptik nöronun yani komşu nöronun, ikinci nöronun zarına geliyor ve oradaki reseptörlere bağlanıyor. Yani bir, daha sonra da impuls iletimi gerçekleştikten sonra da ne olacak arkadaşlar? İkinci nörondan yani postsinaptik nörondan salgılanan enzimlerle bu nörotransmitter maddeler parçalanıyor ya da bir kısmı da nöronun içine tekrar alınmış oluyor. Yani birinci nörondan salgılanıyor sinaptik boşluğa, ikinci nöron tarafından parçalanıyor ya da geri emiliyor. Sıralamamız ne oldu? Önce eksositozda salgıladık. Sonra sinaptik bölgede difüzyonla yaydık. Sonra dendrit zarındaki ikinci nöronun dendrit zarındaki reseptörlere bağladık. İmpuls iletimi gerçekleştikten sonra da ne oldu arkadaşlar?
Ee, bu maddeler parçalandı. Bir kısmı da nöronun içine geri emildi. Evet. Peki ikinci sorumuza geçelim sevgili arkadaşlar. Kazanımımız yine aynı. Sinir sisteminin yapı, görev ve işleyişini açıklar kazanımı ile ilgili. Aşağıda omuriliğin enine kesiti ve bazı sinirler gösterilmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu omuriliğin burası neresi arkadaşlar? Sol kısmı değil mi? Yani benim sağ tarafım ama karşımızdaki kişiye baktığımız için buraya sol, buraya da sağ yazıyorum. Zaten arka ve ön kökleri, yani dorsal ve ventral kökleri zaten göstermişiz. Şimdi diyor ki sol eli sıcak bir cisme temas eden insanın sol elini çekmesi. E ne olması lazım arkadaşlar? Duyu nöronları omuriliğe sol arka kökten giriş yapacak değil mi? Çünkü duyu nöronları arka kökten giriş yapar. Bu sol elden çıktığına göre sol arkadan giriş yapması lazım. Yani iki, dört diyecek ve nereden çıkacak? Sol ön kökten, yani şuradan çıkarak, bak şuradan girdi. Burada ara nöronlarla sinaps yapıp buradan çıktı ve nereye gelecek? Sol ele ve biz sol elimizi çekeceğiz. Yani iki, dört ve sekiz arkadaşlar. Peki uykuda sağ ayağına iğne batırılan bir insanın sol ayağını çekmesi. Arkadaşlar burada da bu refleks yayı kayboluyordu değil mi? Yani şöyle olacak. Sağ ayağına iğne battığı zaman sağ arka kökten giriş yapacak duyu nöronu. Daha sonra ne olacak arkadaşlar? Bir ara nöronla altı sinaps yapacak ve nereden çıkış yapacak? Sol önden. Çünkü uykuda sağdan girip sağdan değil, sağdan girip soldan ya da soldan girip sağdan çıkıyor. Yani bu mekanizma burada bozulmuş oluyor. O yüzden bir, altı, sekiz diyorum. Bu daha önce sorulmuş bir Ö S Y M e, sorusu, kazanımı B seçeneği arkadaşlar. Üçüncü soruyla devam edelim. Sinir sisteminin yapı, görev ve işleyişini açıklar. Kazanımımız bu. Sorumuzda insanda sinir sisteminin kısımlarını şema çizerek yazınız diyor arkadaşlar. Hemen yazmaya başlayalım. İnsanda sinir sistemi diyorum. Hatırlarsanız ikiye ayırıyorduk arkadaşlar. Neydi bunlar? Merkezi sinir sistemi, değil mi? Diğeri de neydi? Çevresel sinir sistemi. Merkeziyi yazdım. Çevreseli de yazayım. Çevresel sinir sistemi. Peki merkezi sinir sistemi iki bölümde inceleniyordu. Neydi bunlar? Beyin ve omurilikti arkadaşlar, değil mi? Beyin kendi içinde üçe ayrılıyordu. Ön beyin, başka orta beyin, bir de ne vardı arkadaşlar?
arka beyin şeklinde. Ön beyin de kendi içinde ikiye ayrılıyordu. Uç beyin ve ara beyin. Ara beyin kendi içinde üçe ayrılıyordu. Neydi bunlar? Talamus, hipotalamus, bir de ne vardı? Bir de epitalamusumuz vardı arkadaşlar. Orta beyin bölümlendirilmiyor. Arka beyinde üçe ayrılıyor. Neydi bunlar? Pons, omurilik soğanı, bir de ne vardı? Beyincik arkadaşlar. Çevresel sinir sistemi iki bölüme ayrılıyor. Duyu bölümü ve motor bölümü. Duyu bölümü duyu nöronlarından, motor bölümü motor nöronlardan oluşuyordu. Motor bölümde kendi içinde ikiye ayrılıyordu. Neydi bunlar? Somatik sinir sistemi. Diğeri de otonom sinir sistemi. Aslında otonom sinir sistemi de kendi içinde sempatik ve parasempatik olarak ayrılıyor ama artık müfredatta sempatik ve parasempatik sinir sistemi yok. O nedenle sadece otonom sinir sistemi yazmakla yetindim sevgili arkadaşlar. Peki gelelim e, dördüncü sorumuza arkadaşlar. Kazanımımız endokrin bezleri ve bu bezlerin salgıladıkları hormonları açıklar diyor. Yani bir hormon endokrin sistem sorusu. Yukarıda verilen hormonları kan glikoz seviyesini arttıranlar ve azaltanlar şeklinde gruplandırın. Arkadaşlar kandaki glikoz seviyesini azaltan hormonumuz hangisiydi? İnsülin değil mi? Pankreastan salgılanıyordu. Ancak bakın dikkat edin. Glukagon, adrenalin ve kortizol hormonları, bu üç hormonda ne yapıyor? Adrenalin ve kortizol, bunlar kandaki glikoz seviyesini arttıran hormonlar ki bu geçtiğimiz yıllarda çok yakın bir dönemde e, bir önceki, yani bu yılın değil de daha önceki yılın, zannedersem yılı hatırlam- yanlış hatırlamıyorsam A Y T sınavında çıktı arkadaşlar. Kan glikoz seviyesini arttıran ve azaltan hormonlar, yani önemli bir bilgi. Evet, gelelim beşinci sorumuza. Sinir sisteminin yapı, görev, işleyişini açıklar kazanımı ile ilgili yine insan vücudunda verilen işlevleri gerçekleştiren beyin kısımlarını soruyor arkadaşlar. Başlayalım. Görme ve işitme reflekslerini kim kontrol ediyordu? Orta beyin, değil mi? Solunum, dolaşım, sindirim, boşaltım gibi yaşamsal sistemleri kontrol etme dediğimiz zaman burada ne vardı? Omurilik soğanı değil mi arkadaşlar? Hayat düğümüydü. Kan basıncını kim düzenliyordu? Hipotalamus. Burun dışındaki duyu organlarından gelen impulsları beyin kabuğundaki duyu merkezlerine iletme. Bu da talamusun görevi. Bir matematik problemini çözme dediğimizde zekaya, hafızaya dayalı problem çözme gibi işlemler, öğrenmeye dayalı işlemleri kim yapıyordu arkadaşlar?
Ön beyin diyelim ya da özellikle de ön beyinde de beyin kabuğu diye de beyin korteksi diye de vurgulayabilirim. Peki geldik altıncı soruya. Sinir sisteminin yapı, görev ve işleyişini açıklar kazanımı. Şimdi birinci şekilde birinci durumda yirmi derece sıcaklıkta bir cisme dokunuyor kişi. İkinci durumda ise daha sıcak, yani kırk beş dereceli sıcaklıktaki bir cisme dokunuyor arkadaşlar. Ve bana diyor ki birinci ve ikinci durumlarda şu nicelikleri karşılaştırın diyor. Mesela uyarılan nöron sayısı. Arkadaşlar bakın zaten aşağıda daha sıcak bir cisme dokunulduğunda, yani uyarı şiddeti arttığında nöron sayısı, uyarılan nöron sayısının arttığını zaten şekilden görüyorsunuz. Bakın şunların her biri bir nöronu ve o nöron üzerindeki impulsları ifade ediyor değil mi? O zaman ne diyeceğim? ikideki uyarılan nöron sayısı birden fazla. Oluşan impuls sayısı yine ikide daha fazla. İmpuls iletim hızı dediği zaman arkadaşlar, impuls iletim hızı aynı nöron uyarılıyorsa eğer, yani birinci durumda ve ikinci durumda uyarılan aynı nöronlar için geçerli tabii ki bu. İmpuls iletim hızı sabit. İmpuls frekansı dediğimiz zaman bakın zaten buradaki sıklığa bakın arkadaşlar. Bir de buradaki sıklığa bakın. Sıklık artmış değil mi? iki büyük bir diyeceğiz. Peki yedinci soruya geldik. Endokrin bezleri ve bu bezlerin salgıladıkları hormonları açıklar diyor kazanımımız. Şimdi insan vücudunda hangi hormonlar hangi işi yapıyor bunu sormuş. Kandaki kalsiyum seviyesini azaltan neydi arkadaşlar bu? Tiroid bezinden salgılanan kalsitonin değil mi? Böbreklerden suyun geri emilimini uyaran hipofizin arka lob hormonu oran antidiüretik hormon. Eksikliğinde Addison hastalığı ortaya çıkabilen, bu da tuzun geri emilimi sağlayan aldosteron hormonuydu. Kadınlarda yumurta, erkeklerde sperm oluşumunu uyaran, bu da ön hipofizden salgılanan folikül stimüle hormon ya da folikül uyarıcı hormon. Güzel gidiyoruz. E, sekizinci sorumuz yine sinir sistemi rahatsızlıkları ile ilgili arkadaşlar. Bu da senaryolarda var çünkü. İnsanlarda sonucu oluşan sinir sistemi hastalıkları arkadaşlar. Sinir hücrelerinin miyelin kılıflarının iltihaplanması veya zarar görmesi, bu aynı zamanda otoimmün bir hastalık olan multiple skleroz değil mi arkadaşlar? Şöyle multiple skleroz, yani daha yaygın kısaltmasını biliyoruz, M S. Beyindeki bazı sinir hücrelerinin dopamin yetersizliği sonucu dejenerasyonu veya ölümü. Bu neydi arkadaşlar? Dopamin yetersizliği Parkinson'du. Beyin hücrelerinin bir proteinin aşırı birikmesi sonucu amiloid plakları oluşması nedeniyle ölümü. Bu da Alzheimer dediğimiz hastalık. Evet, bu hastalıkların tanımlarını bilmemiz lazım. Ben burada sebepleri, yani hastalığın semptomunu verip hastalığın ismini sordum ama öğretmeniniz tam tersini de yapabilir. Yani hastalığı verip bu ne hastalık, ne hastalığıdır, e, semptomları, belirtileri nelerdir diye sorabilir sevgili arkadaşlar. Peki geldik son sorumuza. Endokrin bezleri ve bu bezlerin salgıladıkları hormonları açıklar diyor. Aşağıda verilen hormonların eksikliği durumunda insanda ortaya çıkabilecek hastalıkları yazınız diyor arkadaşlar kazanımımız. İnsülin yetersizliğinde ne oluyordu arkadaşlar? Şeker hastalığı değil mi? Diyabet yani. Aldosteron eksikliğinde aslında demin bu bir yerde geçti. Addison hastalığı. Parathormon yetersizliğinde tetani, tiroksin yetersizliğinde arkadaşlar basit guatr ya da daha ileri seviyede miksodema ya da miksodem dediğimiz hastalık. S T H yani büyüme hormonunun eksikliğinde ne çıkıyordu arkadaşlar? Nanizm, yani Türkçesi nedir? Cücelik. Evet, tamamladık sevgili arkadaşlar. Birinci dönem birinci yazılıya hazırlık videomuz an itibariyle bitmiş durumda. Ama lütfen konu anlatım videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Çünkü özellikle e, yazılı hazırlığında en önemli şey konuları düzgün bir şekilde öğrenebilmek. Bunun için de oynatma listelerine tıklarsanız orada yazılı hazırlıkla ilgili çok sayıda konu anlatım videosu göreceksiniz. Şimdilik bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.